on beş Şubat bin dokuz yüz seksen dokuz günü Afganistan'daki Sovyetler Birliği ordusunun komutanı Boris Gromov, Afganistan'la Özbekistan arasındaki Hayraton Köprüsü'nden Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği askerlerinin son kalan birlikleri de çekilirken Rus televizyonu muhabirine şöyle diyordu: Her şey bitti. Geride tek bir Sovyet askeri kalmadı. Daha sonraları ise Hayraton Köprüsü'nün Afganistan tarafında birçok Sovyet askerinin kaldığı itiraf edilmeye başlandı. Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Şubat bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında devam eden Afgan Savaşı'na Sovyetler Birliği'nden altı yüz yirmi bin asker katıldı. Savaş sırasında Sovyetler Birliği on beş bin askerini kaybetti. Resmi rakamlara göre dört yüz on yedi asker kayıp olarak ilan edildi. Kayıp ilan edilen askerlerin hepsi Afgan birliklerine esir düşmüştü. Sovyet birliklerinin Afganistan'ı terk etmeye başlamasından sonra kayıp dört yüz on yedi askerin yüz otuzu Afganlar tarafından serbest bırakıldı. Resmi rakamlara göre esir tutulan yüz asker Afganlar tarafından öldürülmüştü. Rusya'daki Afganistan Gaziler Birliği, Afgan mücahit müfrezelerinde altmış dört Sovyet askeri personelinin Sovyet ordularına karşı savaştığını ilan etmişti. Bağımsız Devletler Topluluğu bünyesinde kurulan Uluslararası Askeri İlişkilerden sorumlu komite üyeleri Alexander Lavrentiev ve Nikolay Bystrov, Afganistan'da kayıp Sovyet askerlerinin bulunması için bir girişimde bulundular. Lavrentiev ve kendisi de on iki yıl Afganistan'da esir kalan Nikolay Bystrov'un girişimleri sonucu Afganistan'da yirmi dokuz kişi bulundu ve bunlardan yirmi ikisi geri dönmeyi kabul etti. Bağımsız Devletler Topluluğu bünyesinde kurulan komitenin açıklamasına göre Afganistan'da iki yüz altmış altı Sovyet askeri hala kayıp. Batı medyası ise Afganistan'da esir düşen Sovyet askerlerinin sayısının çok daha fazla olduğunu ifade ediyor. Sivil toplum kuruluşlarının ve bazı uluslararası kuruluşların açıkladığı rakamlar Afganistan'da esir düşen Sovyet askerlerinin sayısının dört yüz on yediden daha yüksek olduğunu gösteriyor. Sovyetler Birliği Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Afganistan'daki Sovyet Birliği kuvvetlerinin eski askeri personelinin affı adıyla bir af kararı çıkarsa da esir düşen Sovyet askerlerinin büyük bir kısmı geri dönmeyi reddetti. Çünkü geriye döndüklerinde ağır bir hapis cezasıyla karşılaşmaktan korkuyorlardı. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Afganistan'daki eski Sovyet askerlerinin bazıları vatanlarını görmek için ziyaretler gerçekleştirdiler. Rus basını yıllarca onlardan Afgan Savaşı'nın hainleri olarak bahsetti. iki bin on dörtte Rusya ile Ukrayna arasında patlak veren savaş sonrası ise Rus medyası daha çok Afganistan'da esir düşen Ukrayna kökenli hainlerden bahsetmeye başladı. Konunun gündeme gelmesinden sonra birçok Rus ve yabancı medya temsilcileri Afganistan'da Sovyet esirlerini bularak onlarla röportajlar gerçekleştirdi. Bazı televizyon kanalları eski esirlerin kendi vatanlarına ve akrabalarının da Afganistan'a ziyaretlerini organize ederek yirmi otuz yıllık hasretlerin giderilmesine yardımcı oldu.
Uluslararası Af Örgütü'nün girişimleriyle Sovyet esirlerine Pakistan üzerinden ülkelerini ziyaret etmek için vize kolaylığı sağlansa da bu kolaylıktan çok fazla istifade edilmedi. Afganlara esir düşen Sovyet askerlerinin hepsinin kaderi aynı olmadı tabii. İslamiyet'i kabul etmeleri karşılığında Afgan mücahitler tarafından serbest bırakılan Sovyet esirleri evlenerek çoluk çocuğa karıştılar. Kendilerine meslekler edinen veya eski mesleklerini devam ettiren bu insanların bazıları benimsedikleri hayatta mutlu olsalar da bazıları da ten renginden dolayı bir takım sıkıntılar yaşamaya devam etti. Afgan Savaşı'nda esir düşen Sovyet askerlerinin hikayeleri birbirinden ilginç. Yuri Stepanov, Mahibullah. bin dokuz yüz seksen sekizde Afganlara esir düştüğünde on sekiz yaşındaydı. Başkurdistan doğumlu Yuri, İslamiyet'i kabul etti ve Afganlar tarafından bin dokuz yüz doksanda serbest bırakıldı. bin dokuz yüz doksan dörtte ülkesine döndü ama uyum sağlayamayıp tekrar Afganistan'a geri geldi. bin dokuz yüz doksan dörtte Afganistan'da Gülalay isimli bir kızla evlendi ve bir yıl sonra bir oğlu oldu. Asıl mesleği elektrikçilik olan Yuri, Afganistan'da pilleri şarj ederek geçimini sağlıyordu. iki bin altı yılında eşi ve çocuğuyla birlikte Başkurdistan'a kesin dönüş yaptı. Geri döndüğünde ailesi ve akrabaları onun için kutlama yemeği hazırladığında gençken çok sevdiği vodka da yemek masasına konulmuştu. Alkollü içkilerin masadan kaldırılmasını rica etti. Yuri, Afganistan'da yaşadığı evin yanında kendi yaptığı küçük hidroelektrik santralini bırakıp geldiği için üzülüyordu ama ailesine kavuşmanın sevinci onun için daha önemliydi. Sergey Krasnoperov, Nur Muhammed, bin dokuz yüz altmış beş yılında Rusya'nın Kurgan şehrinde doğdu. bin dokuz yüz seksen dörtte savaş devam ederken ordu mallarını Afganlara satmakla suçlandı. Söylentilere göre Sergey çok sayıda makinalı tüfek ve topçu parçalarını Afganlara satıyordu. Üstleri tarafından bu ticaret duyulunca Sergey saf değiştirerek Afganların yanına geçti ve kısa zamanda Afgan direnişinin sembol isimlerinden General Raşit Dostum'un kişisel korumalarından biri oldu. İslamiyet'i kabul eden Sergey, Nur Muhammed ismini aldı ve bin dokuz yüz doksan dörtte ülkesine geri dönüş için yapılan çağrıları geri çevirdi. Şu anda elli üç yaşında olan Sergey, Afganistan'da bir kadınla evli ve altı çocuğu var. Afganistan'da Gor şehrine bağlı Çakçaran bölgesinde yaşayan Sergey, Enerji Bakanlığı'nın yerel bir biriminde araba tamircisi olarak çalışıyor. Gennady Tsevma, Nek Muhammed. bin dokuz yüz altmış beş yılında Ukrayna'nın şu anda en karışık bölgelerinden olan Donetsk'te doğan Gennady, bin dokuz yüz seksen üç yılında Afgan birliklerine esir düştü. Kendisi bu esir düşme anını şöyle anlatıyordu. Aptalca bir şans. Gezerken bir Afgan köyüne girmişim. Orada beni esir aldılar. Gennady'ye ölümle İslam arasında bir seçim teklif edilmiş. O da yaşamayı seçmiş.
Anlattıklarına göre Afgan birliklerinin içinde bulunduğu sırada zorlanmasına rağmen Sovyet askerlerine hiç ateş açmamış. Lakin iki sene önce Donetsk'te aile evine ziyarete giderken eski arkadaşları onun uzattığı elini sıkmayarak hain olduğunu söylediler. iki bin on dörtte bir Rus televizyon kanalı Gennady'nin kardeşi Sergey'i Afganistan'a götürdü ve otuz bir yıl sonra iki kardeş bir araya gelerek hasret giderdiler. İki yıl sonra başka bir televizyon kanalı Gennady'yi Kunduz'daki evinden alarak vatanına ziyarete götürdü. iki bin on altıdaki bu ziyaret öncesi Gennady'nin Kunduz'daki eşi ve üç çocuğu babalarının bir daha geri dönmeyeceğini düşündükleri için ağlıyorlardı. Gennady, Donetsk'te tüm akrabalarını ziyaret ettikten sonra tekrar Kunduz'daki evine geri döndü. Gennady Tsevma, Donetsk'teki köyüne giderken bin dokuz yüz doksan dörtte vefat eden anne ve babasının mezarlarında ziyaret etti. Nikolay Virodov, Nasratullah Muhammedullah. bin dokuz yüz altmış yılında Harkiv'de doğan Nikolay Virodov, bin dokuz yüz seksen bir yılında gönüllü olarak Afganistan Savaşı'na katıldı. Askeri akademi mezunu olan Nikolay, üç ay sonra gönüllü olarak birliğini terk ederek Afgan mücahitlere katıldı. Nikolay, Kaligai köyünde Sovyet askerlerinin yetmiş Afgan sivili acımasızca katletmesine şahit olduktan sonra Afganların tarafına geçmeye karar vermişti. İslamiyet'i kabul eden Nikolay, savaş boyunca çeşitli saha komutanlarıyla birlikte Sovyet birliklerine karşı savaştı. Savaş sırasında askeri ve teknik becerileriyle dikkatleri üstüne çeken Nikolay, Afganistan'ın eski başbakanı Gulbeddin Hikmetyar'ın da dikkatini çekti. Bir süre Hikmetyar'ın birliğinde koruma olarak çalışan Nikolay, Afganistan hükümeti tarafından ömür boyu emeklilik maaşı almayı hak etti. bin dokuz yüz doksan altı yılında doğduğu Harkiv'e gelen Nikolay, burada tutunamayarak tekrar Afganistan'a döndü. Nikolay şu anda Bağlan vilayetinde polis memuru olarak çalışıyor. Alexander Levenets. Ukrayna'nın Lugansk bölgesinde doğan Alexander Levenets, birliğini bin dokuz yüz seksen dörtte terk ederek Afgan mücahitlere katıldı. Birliğini terk ettiği zaman yanında arkadaşı Valeri Kuskov da vardı. Sovyetlerin resmi ifadesine göre Alexander, ordu deposundan bazı malzemeleri Afganlara satıyordu. Alexander, İslamiyet'i kendi isteğiyle kabul ederek savaşın bitimine kadar Sovyet birliklerine karşı savaşmıştı. Arkadaşı Valeri Kuskov ise çatışmada vefat etmişti. Şu anda taksi şoförü olarak çalışan Alexander hayatından memnun ve geri dönmeyi hiç düşünmemiş. Birkaç yıl önce kendisiyle röportaj yapan Rus televizyoncuya evim, arabam ve iyi bir ailem var. Daha ne isteyebilirim ki diye cevap veriyor. Rusya ve Ukrayna doğumlu Sovyet askerleriyle birlikte bazı Özbek ve Tacik kökenli askerler de Afgan mücahitlerine esir düşmüşler. Ruslara göre Özbek ve Taciklerin Afganistan'a uyum süreci daha kolay olmuş. Çünkü en azından din, dil ve görüntü olarak bir avantaja sahiplerdi. Her ne kadar geleneksel Afgan kıyafetleri giyip yerel dilleri konuşuyor olsalar da mavi gözlü, sarı tenli Rus ve Ukraynalılar Afganların onlara alışamadıklarından bahsediyorlar.
Yerel dilleri konuşuyor olsalar da mavi gözlü, sarı tenli Rus ve Ukraynalılar Afganların onlara alışamadıklarından bahsediyorlar.